Sağlık Bakanlığı bu mücadelenin kurumu olarak bugüne kadar yaptıkları ile hep takdir topladı. Sayın Bakan, Bilim Kurulu günlük çalışmalar ve tedbirler konusunda başarılı.
Türk Sağlık Sen Konya Şube Başkanı Metin Töke, sağlık çalışanlarıyla birlikte Konya Numune Hastanesi önünde basın açıklaması yaptı. Töke, salgınla mücadelenin baş kahramanlarının sağlık çalışanları olduğunu vurguladı.
Tüm zorluklara rağmen olağanüstü bir çalışma azmi, kendi hayatlarını hiçe sayarak gösterdikleri fedakarlık, ailelerinden aylarca uzak kalarak yaptıkları hizmetle tarihe geçtiler. Binlerce arkadaşımız virüse yakalandı. Hayatını kaybederek şehit olanlar oldu. Bugün bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet, hasta olan tüm arkadaşlarımıza da acil şifalar diliyorum.
Salgının ortaya çıktığı ilk günden beri sürecin çok kritik olduğu için kendilerinin de hassas davrandığını kaydeden Metin Töke, artık sağlık çalışanlarının sorunları çözülmeli dedi.
Çalışanların emeğinin karşılığı ödenecek bir değer olmadığını ama alın terinin de heba edilmemesini ısrarla dile getirdik. Ne yazık ki altı aylık bu süreçte üç ay süren adı tavandan ama kendi yavandan olan bir ek ödemeyle sorunların geçiştirilmesi, bırakın yarınımızı güvence altına almayı, günü kurtarma değil, ancak saati kurtarmak adına yapılan bu işlem sorunları çözülmüş gibi bir hava oluşturuldu.
Türk Sağlık Sen Konya Şube Başkanı Metin Töke, ek ödeme değil tek ödeme istiyoruz şeklinde konuştu.
Her yana adaletsizliği nedeniyle dökülen ek ödeme sanki ikinci bir maaş gibi gösterildi. Dünyaya övgüyle bahsettiğimiz filyasyon çalışmasında aktif görev alan aile hekimliği çalışanlarına bir kuruş bile ödeme yapılmayarak adeta emekleri yok sayıldı.